Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl görünmez blok alınır onu göstereceğim. Bakın buraya geliyorsunuz. Slash give U S U S sonra bar bar R R. Bakın yazdım. Bakın geldi envanterimde. Nasıl ama? Bakın koyacağım. Gerçekten oluyor, deneyin. Gerçekten oldu, ben denedim. Başka ne yapmamı isterseniz söyleyin. Bakın mesela gidemiyorum. Ağacı kırmak istiyorum ama önce bunu kırmam gerekiyor. Yalanmış. Yalanmış. Kırılmazlar değilmiş. İstediğim gibi koyacağım. Şöyle rastgele. Evet arkadaşlar, işte gördünüz. Bu videomda bu kadardı. Başka da ne yapmamı isterseniz söyleyin. Bye.